Oyuncu Fahriye Evcen, Türkiye'nin birçok yerinde gerçekleşen ve derin üzüntüye boğan orman yangınları ile ilgili olarak bir paylaşımda bulundu. Afet bölgesinde görev alan herkese teşekkürde bulunan Evcen, paylaşımında şu ifadelere yer verdi: "Günlerdir içinde bulunduğumuz bu felakete dayanmak gitgide zorlaşıyor. Yangından etkilenen her bir canlı, her bir aga, her bir insanımız için ne kadar ağlasak az. Ciğerimiz yandı ve yanmaya da devam ediyor. Hem toprağımızın, hem de onca canın bu felaketten bir an önce kurtulması ümidiyle, yangınla günlerdir canla başla mücadele eden yurdumun cesur ve güzel yürekli insanları ve onlara desteklerini esirgemeyen herkese milyonlarca kez teşekkür etmek istiyorum. Emek verenlere minnettarım. Sağ olun, var olun." Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test. Bye.